Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacak. Bu da bir çakma. Ee, yeni Brawl Stars değil, çakma. Godzilla var, bu var, bu var. Ee, e, video bitince size göstereceğim diyecektim. Bunları açtım. Buraya kadar gitti bunun reklamla. En sonunda kırmızı Godzilla baz veriyor. Şu anda bunu bir sürü şey var. Bunların hepsini açtım.
Bu yeni oyuncular kesinlikle harika. Onlar sayesinde Dura saldırımız geçilmez olacak.
Şöyle basıyorsunuz. Böyle de açıyor. Ama sağ sol yapıyorsunuz normalde. Ama bunu da sağ sol yapmıyorsunuz. Süper Ender.
Daha hayır.
Destansı.
Vuruşu henüz bulabilmiş değiliz.
Gizemli. Efsane olacak sandım. Edgar'ı kostüm. Edgar'ım yok ama kostüm veriyorum. Size süper bir bir şey göstereceğim. Birazdan bekleyin.
Gerekiyor. Biliyorum.
Şunlar bitsin.
Kükreyen alev vuruşuna karşı koymanın tek yolu bu.
Biz tam on iki tane var.
Ama bu hareket Ben hazır. Ne olursa olsun.
on iki tane. Destansı. Gizemli.
Dura kükreyen alev vuruşu.
Efsaneli. Kırmızı Godzilla bas.
Şimdi tam zamanı Shadow.
Aa, siyah çıktı. Benim video, e, video yok. Video çekmezken e, e, video çekmeyince de efsane çıkıp onun içinde mavi Godzilla balık çıktı.
Shadow
Mavi. Tek bir tane kırmızı kaldı. O da e, şeyde en sonda.
Şimdi ona diğer oyunculardan daha çok değer veriyor ve güveniyor. Shadow Shaw'ın direktiflerine uyuyor.
Üst üste efsane çıktığını düşünsenize.
Shaw da Shadow'un kabiliyetlerine güveniyor.
Üst üste efsaneleri.
Shadow'un çok hızlı refleksleri var. Bir oyuncunun hareketlerine bakarak şutun nereye gideceğini çok iyi
Efsane olacak sandım be. Şimdi size süper bir şey göstereceğim. seksen tane karakter var. Biri kim? Diyeceksiniz. Tabii ki de Dragon. Dragon. Hiper şarjı yok. E, normalde de hiper şarjı yok. Ama bu çakma olduğu için e, çakma olduğu için e, e, bütün karakterde hiper şarjı var. Mortis'te yok ama var. Lely Rolly'de yok. Tara'da yok. Hatta olmayan karakterlerde bile yok. Olanlarda var. Mesela Brock'un var. Brock'unu biliyoruz. Şey yapıyor. Üstten ateş ediyor. Hiper şarj basınca bir tane roket atıyor resmen. Şey, bu ko şeylerin kostümü var bin elmas. Yani çakma olduğu için çakma.
Ve bu var. Ve Godzilla e, şey var. Nita var. O zaten e, normali de var ama bu yok. Size varsa söyleyin. Hadi şuradan bir reklam izleyeyim de efsane de açayım.
Hikayeler ve kırklarıcık bir ceketin içine çiçeği buluyordu.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bugün reklam izledim.
Çoban Ahmet dayı yıllardır üstünden çıkarmadığı paltosunu hasta delikanlıya giydirdi.
Efsaneni açıyorum. Art çıktı. Kostüm mü? Evet kostüm. Ama bu yapılmaz.
Hastane koridorunda muayene olmak için iki büklüm bekleyen hasta genç, birinin "Baba" diye kendisine dokunduğunu hissedince şaşırdı.
Tarı çıktı. Evet. Tarı çıktı. Artı kostüm çıktı. Oho!
Başını kaldırıp baktı.
Cüne şey gelmiş, süper şarj.
Karşısındaki delikanlıyı tanıyamadı.
Üç kişi birden çekiyor arkadaşlar.
Ona "Baba" diye seslenen delikanlı da şaşırmıştı.
Ve e, Godzilla olduğu için bir tek bu kaldı. O da e, ma, e, kırmızı kaldı.
"Affedersiniz, üzerinizdeki paltoyu yıllardır göremediğim babamın paltosuna benzettim.
Yeni, yeni kalan karakter ama bu Dragon'u çok severim.
Sizi de babam zannettim" diye özür diledi.
Ve Baby Shark bir de Epimo. Dur şöyle.
Hasta delikanlı ona babasının kim olduğunu sordu.
Godzilla. Godzilla Nita, Godzilla Buzz.
Biraz konuşunca bu delikanlının Ahmet dayının oğlu olduğunu anladı.
Bunlar. Aa, bunlar normal oyunda da var. Ama yok galiba.
Ona yanılmadığını, bu paltonun gerçekten babasına ait olduğunu söyledi.
Aa, bunu biliyorum. Super Ranger Brock'un şeyleri. Bak.
Muayenesi bittikten sonra Çoban Ahmet dayının hasta bakıcı oğluyla birlikte köye döndüler.
Bunun bu kadar şey mi vardı lan? Beş tane mi vardı? Bir de bu, bir de bu, bir de bu, bir de bu. Bu var mıydı? Vardı galiba.
Peygamber Efendimiz ne güzel buyurmuş.
Cordelis kostümü var.
Bir iyiliğe on kat mükafat verilir.
Bibi var. Kurdiyon var. Oyunda olmayan şeyleri söylüyorum şu an. Bunların ikisi aynı. Ama şeyli kostümleri farklı. İkisi aynı poz veriyor ama e, kostümleri farklı. Aa, yılbaşı şeyi. Kostümleri. Çok güzel. Verdim ama. Bu Pet Plus şeyleri. Bu Pet Plus şeyleri bunlar. Bu Pet Plus şeyleri bunlarmış. Aa, bunlar bu Pet mi? Plus'ın şeyleri. Vay. Uzay bu. Aa, bunlar şey.
Ticaret oteliniz için daha iyi fiyatları bulun. Trivago'yu açıp gitmek istediğiniz yeri yazın, giriş ve çıkış tarihlerinizi seçerek arama yapın.
Ben bunu alırım gençler.
Aynı otel için farklı fiyatları karşılaştırıp gecelik dokuz yüz elli liraya kadar kazanç sağlayın.
Kostümü alabilirim. Şu tik kostümü. Bu sen çok eskiden vardı bu ya.
Otel Trivago.
Ama kal gitti artık normalinde.
Pizza dükkanında
Şu anda bu pes alabiliyorum. Çünkü reklamla. <laughs> İsterseniz diğerine geçebiliyorsunuz yetmiş bir şeyde. Ama ben şimdi geçmeyeceğim. Şurada beleş altın var. Aldım. Ve savaşa gireceğim birazdan. Şunu neye giysem, hadi şunu giydireyim. Fakiriz ya. Gururluyuz ama. Şunu alayım. Ve şu karakterleri yükseltebilir miyim diyecektim. Yükseltebiliyorum. Baya bir güç puanı var. Kimi yükseltsem?
Ultra yüksek teknolojili kötü robotlarıyla Sony'ye saldırmaya hazır.
E, Nita mı?
Sonic Boom hafta içi on sekiz otuz, hafta sonu on bir ve on sekizde Minika Go'da.
Burada bin elmas ama oraya gidince bedava. Hadi Nita'yı maksimum yapıyorum. Sese bak.
Barbie Rüya Evi. İşte çıkmış kata. Köpekçiğim ve bir sen de gel pijama
Evet. Güç puanı yetmiyor. sekiz seviyede kaldı. Alıyorum şimdi. Şimdi savaş giriyoruz. Godzilla şeyine girdim. Bu bu. Bu bu.
Dibinde bahar fırsatları.
Bu mu?
Erkek çocuk kapriler yüz kırk dokuz doksan dokuz T L'den başlıyor fiyatlarla.
Bu mu? Yok. Aa, şuradaydı. Evet. Renk şeyi bu değil. Aa, dur. Ha. Yok. Tamam. Godzilla şeyi veriyor. Ay, yumurta varmış. Süper Ender. Destansı. Ay, yükselecek sandım. Ama rozet çıktı. O da iyi. Hem şey veriyor. Bal açıldı. Hem yum e, yumurta var mı? Ay evet, yumurta da var. Eski oyunda da var. Oha, iki bin. Şu anda Nita güzel duruyor burada. Kazanma seri. Godzilla şey mi? Dur, şu, bitirelim şunu. Oo. Ay, çok güzel bu. Kit şeyi. Bu kitin rozeti galiba. Kitin rozeti. Yumruk şeyi. Aa, şunu hatırlıyor musunuz? Ee, eski oyunda da şeyde normal Brawl Stars'ta vardı. E, karıştırdım. Heh, tamam. Oldu şimdi. Ee, yeniden giriyorum. Bunu bitireceğim. Oo, yine aynı şey geldi. Oha! Colette'in bir aşağısı. Bu es, e, şey Nita'da vardı. Bu mu? Evet, bu mu? Şurada. Ay yok. Bu mu? Şurada. Heh. Evet. on bir on saniye kala bitirdim. Ayıp oluyor. Evet arkadaşlar, bugün orada bir sıkıntı aldı. Zaten Süper Ender'le başlıyor bu oyunda. Süper Ender'le başlıyor.
Çok gelme işte. Çok gelince gıcık oluyor. Dedim. Böyle eşleştiriyorsun bunları. Dur. Bunda bu. Bunda bu. Yok. Bunda bu. Yok. Bunda bu. Bunda bu. Heh. Tamam. Hadi bir tane kaldı. Onu da yapalım. Az geldi. Aa, Mecha bu. Bunu biliyorum. Çok pahalı bir kostüm. Leon'un perşanı. A P'nin e, emoji resmi galiba. Yumurtalı açalım.